Gözlerinize bakınca bir şey göremiyorum. Hayalleriniz yok mu sizin?
Var hocam.
Yok. Olsaydı ben görürdüm. Rakip takım görürdü. Siz görürdünüz. Hayaller sadece burada değildir. Buradadır. Buradadır. Burası önemlidir. Siz ne olmak istiyorsunuz? Ha? Kazanan mı kaybeden mi?
Kazanan hocam.
O zaman gözlerinizin içindeki o ateşi yakın. Rakip takım görsün gözünüzün nasıl alev alev yandığını. Görsün ki korksun sizden. Hayalleri var bunların desin. Eyvah desin. Kaybedeceğiz desin. Yenecekler bizi desin. Ve böyle ayakları tir tir titresin. Fark yememek için yalvarsınlar. Maç bitsin diye dua etsinler. Hayali olan kaybetmez. Siz kazanacak mısınız?
Kazanacağız.
Ne yapacaksınız? Kazanacağız. Ne yapacaksınız? Kazanacağız. Lan ne yapacaksınız? Kazanacağız. Gidin kazanın.